Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz köye geldik. Havam biraz daha iyi şu anda. Çok şükür. Bayağı düzeldi. İnşallah yarın da düzelir. Yarın diyalize gideceğiz. Evet arkadaşlar, burada bir süreç atlattık babamla. Babam bayağı bir rahatsızlandı. Bayağı bir çöküntü yaşadı beyinsel olarak. Vallahi çoğumuzu tanıyamadı. Ne abilerimi tanıdı, ne abimin oğullarını tanıdı, hiç kimseyi tanımadı, ne kızını tanıdı, hiç kimseyi tanımıyordu. Hele diyalizden bir getirdik, ölü halde getirdim arkadaşlar. Yemin ederim o gün de bir yağmur yağıyor. Böyle şibi dolduk ya çocuklarla. Babamı yukarı çıkarana kadar var ya öldük adeta böyle var ya, vallahi diyorum babam iki adım atamıyordu. Yağmur bir yandan yağıyor, bir yandan şemsiye tutuyor, bir yandan şibi dolduk yani. Ondan sonra yukarı zor zorla çıkardım arkadaşlar. Aynen bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Böyle pıt diyor düşüyor. Onda ambulans çağırdım. Ambulans çağıranları şeyin içine koyduk, böyle poşet gibi sedyenin içine koyduk babamı. Ondan sonra çocuklarla beraber hepimiz tutuştuk. Geri aşağı indirdik. Ondan sonra ambulansa verdik, koyduk. Neyse doktora götürdük. O gün sabaha kadar gözlem altında kaldık babamla. Ha. Bir de şuna açıklık getirip bazı arkadaşlar demiş ki Kemal dayı anasını kullanıyor, video çekiyor diye. Arkadaşlar ben anamı kullanmıyorum. Çünkü benim hayatımdaki olan kişi anam. Şu andaki ben bir e, yaşantı, yaşantımı çekiyorsam benim yaşantımda anam var. Çocuklarım var. Ailem var yani. Ben mecbur anamı çekeceğim. Bir tanesi çıkmış birinin kanalına yazmış. Demiş ki Kemal dayı demiş anasını kullanıyor. Yok ne bileyim ne yapıyor. Yok şunu yapıyor. Yok bunu yapıyor. O kanal sahibi şahıs da demiş ki Allah görüyor. Allah herkesin hesabını soracak diye. Kurban olduğum Allah herkese bir hesap soracak. Hesap soracak ama benim alnım ak. Benim anamla eğer ki beni anamına sorguya çekecekse başım üstünde yeri var. Anladın mı? Bence sen sen çevrendekileri komple bitirdiniz. Şimdi gözü bize mi diktiniz? Ben onu anlamadım yani. Hayırdır? Çevrenizdekileri hep attınız. Şimdi anama diktiniz gözü. Ha şu anam mevzusuna da gelin arkadaşlar. Anam mevzusuna da gelin. Daha bir, daha bir şey de okuyacağım. Onu da göstereceğim ben size. Anam mevzusuna gelin. Ben anamın e, Bakım parasına uğraştım arkadaşlar. Hepiniz gördünüz. Hepiniz videoların içinde gördünüz hepiniz. Ee, aşağı yukarı bir ay falan uğraştım ben. Anamın bakım parasına. Anama doksan yedi, yüzde doksan yedi engelli raporu verildi. Ama e, anama şey verilmedi. Süresiz rapor verilmedi. Anam kendisine bakabilir gibisinden, yani kendi ihtiyacını görebilir gibisinden bakım parası verilmedi. Tekrar itiraz edilecek dediler. Ben itiraz dilekçesini Kırklareli'ne gönderdim. Oradaki hastaneye girecektik. Annemin bir süreci girdi. İşte o yirmi bir gün hastanede yatmasını şundan bundan şey diyecek. Benim canım istemedi. Bir daha da gitmedim. Ondan sonra Ö T V'yi Ö T V'yi de yaptırdım arkadaşlar. Ben dört yüz milyon lira Ö T V'ye para yatırdım ben orada. Araba almak için. Araç almak için. Ondan sonra neyse gel git. Biz bunu bir araştırdık. dört yüz elli dört yüz yetmiş milyar falan e, araç şeysi tutuyor zannettik arkadaşlar. Sen getir ismini. Yani o, o fiyatta bir araba alacak. Yani onun üstündeki yedi yüz milyarlık arabayı dört yüz yetmişe falan alacak gibisinden düşünüyorduk biz. Ondan meğerse bu iki yüzün üstüne düşüyormuş. dört yüz yetmişten iki yüzün altına düşüyormuş. Yani iki yüze düşüyormuş şu araba. Ondan sonra bu abamın kızı diyeyim bak. Artık bacı demiyorum. Abamın kızı. Abamın da kızı değil. Daha onu da açıklayacağım da abamın da kızı değil o. O da abamın kızı da değil bak. Lila da abamın kızı değil, o da değil. Bundan sonra kesinlikle benim evime gelmesinler bak. Kesinlikle. Bitti. Artık son noktayı o gün koydum ben. Neyse bunlar arabayı almaya kalktılar arkadaşlar. Baktım iki yüz kusur ise ben de alırım bu arabayı dedim. Kendi arabamı da sattım. Ondan sonra ben arabayı ben aldım. Yani aldım derken ben işittim. Bunlar hepsi bana düşman oldu arkadaşlar. Ondan sonra o gün o Demirciköy'deki abamın kızının kızı, isimlerini vermeyeceğim. Artık isimlerini bile teşekkür etmeyeceğim bunların. Abamın kızının, abamın torunu ondan sonra oturmuşlar orada Demirciköy'de. Diyalizin numarasını bulmuşlar. Diyalizin numarasını bulup abam diyalizdeyken, abam ameliyatlıyken abamı aramışlar. Abama demişler ki sen işte o Avrupa'daki kızı olacak kızını o alıyordu işte arabayı, o alacakmış. Ondan sonra demiş ki işte senin kızın hasta, sen niye Kemal'a arabayı aldın da ona, ondan niye alıyorsun da arabayı Kemal'a alıyorsun falan fıstık. Bunları dinmişler abama. Abama bir sürü ağıt ağlamışlar. Abam zaten psikolojik orada yıkılmış. Abamın tansiyonu mansiyonu fırlamış. Ondan sonra bunlar işte e, bana dediler arabanın parasını gönder. Arabanın parasını gönderdim arkadaşlar bunlara.
Arabalarının parasını gönderdim. Ondan orada yazmış işte dolandırıcı dayı diye. Dolandırıcı dayı diyerek oradan başka hesaplarından benim kanalıma geliyor. Ee, abamın küçük kızı Avrupa'daki. Ondan sonra oraya geliyor. Kemal dayı dolandırıcı. Annesini kullanıyor. Annesine işte araba alıyor. Alırım kardeşim. Ben bir senedir onun kahrını çekiyorum. Ben bir senedir onun arkasında koşuyorum. Ben evimde yatmadım. Evimde yatağımda yatmadım. Senin neden haberin var? Sizin ya da hepinizin neden haberi var? He? Benim ne yaşadığımın haberiniz var mı? Yok. Sadece orada mışıl mışıl uyudunuz. Ekmeğinizi yediniz, aşınızı içtiniz. Bir telefon açtınız, zırıl zırıl bir ağladınız. Bacım burada abamın büyük kızı Lüleburgaz'a geldi. Beş gün kaldı benim evimde. Beş gün onda tiken üstünde durdu. Beş gün gidin sorun. Onda gitti abim orada kaldı. Benim evime giderken bile geldi. Abamın elini öptü gitti. O gün bile kalmadı abamın yanında. Ondan sonra kalmış bana abamın başını yıkamış. Burada Hümeyra'nın annem dedi. Geldi benim başımı yıkadı. Ben yıkayacağım babamın başını Hümeyra'yla. Ondan sonra gel benim başımı yıkadı. Onun lafını diyor. Ondan sonra çorba pişirmiş. Yok bana işte gel işte ben ben yatım demiş şeyde Kayseri'de. Sen Kayseri'de yatsaydın sen abamı öldürürdün orada adına. Bir ara ben seni Konya'da yatırdım da ben köye geri geldim. Sen arkamdan milleti hep ayağa kaldırdın. Niye Kemal bizi burada azıttı diyerek milleti ağıta ağladın. Ben sabahına geri Konya'ya geldiydim. Yine aynı onun gibi yapardın, abamı öldürürdün orada. Ha. Ondan sonra kalkıyorsunuz bana diyorsunuz ki bir çorbanın bir abayın başını yıkamışsın. Ee, senelerdir yıkamamışsın bir sefer. Ondan sonra kalmışsın bana onun laflarını diyorum. Ben abama yaptığımı anlatsaydım şimdi dünyayı gezer gelirdi. Bir daha gelir bir daha giderdi. Abama anlattığım. Siz şu bir çorba pişirip de bir başını yıkadığınızı millete takır takır anlatmışsınız. He. Ondan sonra da konuşuyorlar işte. Biz abamıza lan ben dört ay beş ay gözüne şeye gittim Kayseri'ye. Kayseri'ye gittim gözüne. Bir sefer çorba pişirip de evine mi getirdiniz? He? Ben gece Kayseri'den geldim de abama melemen pişirdim. Niye gelip o zamanlarını yapmadınız ya? O zamanlar abamı getiriyordum. Bir çorba getirip de koyardınız abamın önüne. Niye koymadınız? Niye laf ederken ediyorsunuz ya? Ondan sonra ben yapacağım edeceğim. Ben gezdireceğim. Ondan sonra ben raporunu alacağım. Ben her şeyini yapacağım. Siz de arabayı alacaksınız. E, paranızın üstüne para katacaksınız değil mi? He, var öyle. Gelin ben size veririm parayı. Gelin ben size araba vereceğim. Ah. Ondan sonra öbürü küçük küçük şey Demirciköy'de de öyle çıkmış. Herkes hesabını verecek. Ben hesap vermeye hazırım. Hesap verilecekse ben hesap vermeye hazırım. Orada iki üç tane yalaş çıkıyor. Ondan sonra diyor ki işte Kemal dayı işte şöyle yapıyor böyle yapıyor. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Gelin bak abam adım atamıyor. Şu anda abamın psikolojisi komple bitik. Anladın mı? Bitirdiler abamı. Ha. Ondan sonra kalkıyorlar. Ah, ahlem kesiyorlar, kallem kesiyorlar. Yok esas şey oluyormuş, yok bu oluyormuş, yok oluyormuş. Siz kim yaparken biz abamla hastanelerde geziyorduk. Heh. Abam kaç kere ölümden döndü. Kimin haberi var? He? Hiç kimsenin haberi yok. Heh. Abam şimdi ölümden döndü ya.
Abam daha şimdi kendine gelmeye başladı. Daha yeni kendine geliyor ya. Yazık günah mı değil ya. Ondan sonra o Avrupa'daki kızı ben parasını gönderdikten sonra arabanın bana bir mesaj atmış arkadaşlar. Mesajı daha hala duruyor. Onu da diyeceğim, onu da söyleyeceğim. İşte zehir zıkkım olsun ha. Ne demiş? Zehir zıkkım olsun köpek diye yazmış bana. Ondan sonra işte buradan götürdüklerini getir kapımın önüne at. İşte hayatımın ortasına at demiş yani. Bize bir ocak mocak verdi arkadaşlar. Bunu da hurdaya sat diyerek. Tamam mı? Bir de abamın bazası var. Abamın bazasını bile bir işitmedi arkadaş. Gongosuz gongosuz verdiler. Şimdi o bazayı da götürüp atacağım abamın. Götürüp kapısının önüne atacağım. Şeyden geldik. Abamın diyalizden geldik. Abamın üstüne yorganlarının yüzlerini değiştirmiş bu. Ondan aba anne işte yüzlerini değiştirdim dedi. Abam zaten orada bitti o gün. Yüzlerini değiştirdim anne dedi. İyi, iyi misin kızım dedi. Onun ortası günde abam işte buraya geleceği sırada dedi ki kızım dedi benim bazayı da götürsem dedi. Ondan ama ben ne öreceğim dedi. Yarın geldim mi işte seni orada bazayı göremedim mi dedi. Ben şöyle derim böyle derim dedi. Neyse götürün bakalım dedi böyle biliyor musun? Dedim yukarıda iki tane de baza var. Birini getir koy oraya dedim abayınkinin yanına. Ondan sonra bir baktım arkadaşlar yemin ediyorum baş şerefsizim. Ondan sonra vardım abamın yatağını almaya. Abamın yatağının yüzlerini komple değiştirmiş. O yüzleri hep almış. Abama getirdim buraya yatağa koyduktan sonra abam bunun yüzü nerede oğlum dedi. Ben de kızın almış aba dedim. Abam o anda bitti. O anda yıkıldı abam. Yüzü aldı diye. Bir şu çapıt kadar benim değerim yok muymuş dedi. Ondan sonra o parayı ben yolladıktan sonra arabanın parasını yolladıktan sonra arkadaşlar bana bir mesaj atmış. Aç köpek. Benden götürdüklerini getir kap, e, hayatımın ortasına koy. Ananına sana yedirdiğim içirdiğim zehir zıkkım olsun. İnşallah o arabanın içinde ölürsünüz diyerek mesaj atmış bana. Şu anda mesaj da bende. Şimdi diyeceksiniz ki bu açıklamanı niye yaptınız? Ben yaparım arkadaşlar. Çünkü ben yalancı duruma düşüyorum. Kimi de diyor işte anasını kullanır yok ne bileyim. Hiç kusura bakmayın. Bir tanesi geliyor işte dolandırıcı dayı. Lan ben senin neyini dolandırdım? Ben senin paranı kuruşu kuruşuna verdim. Kuruşu kuruşuna. İşte elimde belgelerim her şeyim var. Kusura bakma. Ha, diyeceğim arkadaşlar. Kimse bana boş ağıt yapmasın. Kimse sahte ağıtlarla ağlamasın. Abama geliyorlar ikide bir anne diye ağıt ağlamayla olmaz. Olmaz. Anneye gelip de ağıt ağlamayla olmaz. Ha. Faydanız yok, zararınız çok. Ben sizin hiç faydanızı görmedim. Kızlarına diyorum ha bunları. Kızlarına diyorum. Kızlarından zerre kadar ben fayda görmedim anasına. Sağ olsunlar, Allah razı olsun abilerimden. Hepsi ikişer ikişer geldiler yurt dışından. İhtiyaçlarımızı giderdiler. Al kardeşim tek omuzunun olmaz. Şurada sen haçlık yap dedi mesela abamla yiyin için dedi. Verdiler. Siz neredeydiniz o zaman? Sen de buradan kalktın te Lüleburgaz'a geldin. Abayın yanında oturmadın. Abayın yanında oturmadın.
Hah. Diyeceğim bu arkadaşlar, bakın ben size diyorum. Gidip orada burada bir tane vallahi gulben miymiş neymiş? Tamam mı? Orada burada yorum yapıyor. Yorum yapacaksan benim kanalıma yap. Bakalım senin ne olduğuna. Ben abama şit mi olmuşsun? Sen kurban ol. Sen git onlara yalakalık yap. Anladın mı? Şirin olmaya görük. Odanın altına yazsın işte. Herkes hesap verecek. Ben hesap vermeye hazırım arkadaşlar. Her türlü hesabı. Ben anamla ilgili hesabı vermeye hazırım ben. Ben de diyorum. Ha yarın da yarın diyalizden geldim mi de ne kadar eşyaları varsa arabamın arkasına yükleyeceğim. Onların da çekimini yapacağım. Götüreceğim. Kapısının önüne atıp geleceğim. Yarın onu da izleyeceksiniz. Onu da yapacağım. Hiçbir şey. Ondan sonra gideceğim abama sıfır bir tane baza alıp geleceğim. Kusura bakma da bir bazanın bana laf edilmez. Bir ho yorgan kadar yüzü olmamış abama. Abama bir şey olup da yani zehir zıkkımı. Tamam bana diyebilin. Sen abama niye zehir zıkkım olsun diyor. Abamın, asıl senin abam, abamı sen yedin. Abamın televizyonu sende. Çamaşır makinesini aldırttırdın. Arıtmasını aldırttırdın. Derin dondurucunu aldırttırdın. Ondan sonra kömürlüğü ağzını beraber odunu doldurtturdun. Daha o Rasim abimin odunlarını hep orada. Onları da soktun. Ondan sonra krediyi de çektirdin abama. Elektrik parası hiç vermedin. Avrupacı ha bunu diyen yaptık yaptıklar yapanlar da. Abam senin evinden çöpünü getirmedi. Çöpünü çöpünü. Çöpünü getirmedi. Kalmışsın da abi de bana lah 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 yapıyorsun oradan. Ha. Şimdi abama bir o kadar şeyin bir döşek yüz ya şu çapıdı layık görmedin ya. Ondan sonra zehir zıkkım olsun arabaların içinde ölürsünüz diye bana mesaj attın. Ha, olsun. Onda dursun. Abam artık bitti diyor. Benim evime kesinlikle ve kesinlikle gelmeyecekler bundan sonra. Ne torunları ne kızları. Bitti. Nokta. Ama diyalizden çıkardım. Abama biraz oksijen moksijen verdiler. Ondan sonra bir de diyalize girdiği için biraz rahatladı. O yüzden akşam saat, dün saat dörtte çıktık. Akşam saat üçte buraya geldim. Yani gece. Şu anda abam iyi. Bir sıkıntı olmadı. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Ben de e, avalları suluyorum. Avallar bayağı bir şişmiş. Arkadaşlar domateslerimi de göstereyim size. Evet arkadaşlar. Bakın bir domateslerime bakın ya. Domateslerim nasıl olmuş maşallah maşallah. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Domateslerim güzel olmuş. Bir biberlerde pek iş yok. Mısırlarım iyi arkadaşlar. Bunları da sulayayım. İyice lazım. Hiyarlarım da çok iyi olmuş arkadaşlar. Hiyarlarımın şişine bak bak nasıl olmuş görüyor musunuz? Maşallah iyi hiyar olacak gibi geliyor. Şurası da zaten benim kendi çekirdekten ektiğim. Burayı da seyredilecek arkadaşlar. Bir soğanımın pek hayrı yok. Soğan da böyle. Soğan da nasıl olmuş ben de anlayamadım. Burası da benim patates tarlam. <laughs> Ne biçim patates çıkmış görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle gideyim. Bu da maydanoz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş maydanozlarımız da çıkmaya başlamış. Şurada şey, ne adı? Çıtlığıyla Eşki otu mu ne diyorlar ona, bir şey diyorlar. Burada kavun karpuz arkadaşlar. Burada siredilecek. Evet arkadaşlar. Sevil de işte yarın pazartesi, yarın çıkacaklar. Annesinin ikisi. Yarın da onlar geliyor. O yüzden onlar gelmeden ben sulayayım ki yarına hazır olsun, dövelim. Evet arkadaşlar, zaman içerisinde çekimlerimiz olur zaten. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.